Fethiye Galatasaray Taraftarlar Derneği Başkanı Emrecan Arıkan ve Yönetim Kurulu üyeleri, Lokman Hekim Fethiye Belediyesporlu yöneticiler, teknik heyet ve oyuncuları Ece Saray Mod Kafe'de kahvaltıda ağırladı. Galatasaray Doğa Sigorta maçı öncesi Fethiye Galatasaray Taraftarlar Derneği'nin düzenlediği bu etkinlik Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Kulübü tarafından memnuniyetle karşılandı. Cumartesi günü Fethiye Beşkaza Spor Salonu'nda oynanacak Süper Lig maçında Galatasaray'la karşılaşacak Fethiye ekibi kahvaltı organizasyonunda moral depoladı. Takım kaptanı Tufan Önen'in yanı sıra Barış Ersek, Emir Gökalp ve A B D'li oyuncularla tüm takıma dernek üyeleri tarafından yoğun ilgi gösterildi. Fethiye Galatasaray Taraftarlar Derneği Başkanı Emrecan Arıkan tarafından da Lokman Hekim Fethiye Belediyespor Başkanı İzzet Durak'a çiçek takdim edildi.
iki yüz senede çok hızlı hareket ettik, çok büyük başarılar kazandık. E, takımla beraber coştuk. Takım şu an hak ettiği yerde bence. Sadece e, zamanını daha önce ayarlayabilseydik bence çok daha başarılı bir takım kurabilecektik. E, biz e, Fethiye Galatasaray Taraftar Derneği olarak önceliğimiz Fethiye Spor'dur. Çünkü biz öncelikle Fethiye Sporluyuz. Fethiye'liyiz. E, o yüzden desteğimizi önce Fethiye Spor'a göstermek istedik. E, Cumartesi günü de bir bayramımız, düğünümüz var aslında. Öyle tabir edilir. E, Galatasaray çok güzel bir maçımız var. E, en güzel tarafı Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı, Efes Pilsen'i, e, Türkiye'nin sayılı kulüplerini burada görmek. E, Fethiye çünkü bunu hak ediyordu. Çok doğru bir yerde. E, ben eminim ki e, takım birkaç maç sonra toparlandığı zaman e, yenilgileri de atlatıp galibiyet serisine başlayıp e, tabii en önemli eksiğimiz taraftarımız. Taraftarımız olsaydı biz çok çok daha fazla maçlar alabilirdik. Bu geçtiğimiz süreçte bile maç kazanabilirdik. Bence Bursaspor maçını kesin alırdık taraftar gücüyle. Ama e, pandemi süreci biraz azalıp geçmeye başlayınca, taraftarımız da gelince bence başarılar gelmeye başlayacak ve e, Bandırma'nın yaptığını biz daha çok iyi şekilde yaparak ligde kalıcı bir takım olacağız. Başkanıma da teşekkür ederim. E, davetimizi kırmadı, takım da burada. E, onlarla da bir konuşma yapacağız şimdi. E, sonuna kadar başarılar diliyoruz. Sonuna kadar arkasındayız. Teşekkür ederim.
E, Fethiye Galatasaraylılar Derneği'ne ve Sayın Başkanım Emre Başkan'a bu duyarlı davranışlarından dolayı. Şimdi dört tane güzide kulübümüz var. Bir tanesi Galatasaray. Bu hafta e, çok önemli bir maçımız var Fethiye'de Galatasaray Kulübü ile. Tabii o maç öncesinde e, gerçekten bu kahvaltımız da e, o anlamda da çok güzel oldu. E, başkanımın dediği gibi zor bir süreçten geçtik. E, ama bu zor süreçte sizler de teşekkür ederim. Gerçekten tüm Fethiye yanımızda oldu. Evet, birkaç mağlubiyet aldık fakat e, herkes çok iyi biliyor ki biz son dakikada bu lige katıldık ve son dakikada takımımızı yaptık. E, yeni transferlerimizle aramıza katılacak. Bu hafta yeni transferlerimiz de gelecek. Artık yavaş yavaş takım oluşturmaya başladık. E, umut ediyorum önümüzdeki bu hafta dahil e, üzebiliriz bu haftalarda sizi. Onu söyleyeyim. E, önümüzdeki haftalarda maçları kazanmaya başlayacağız ve e, Fethiye spor severler çok güzel bir basketbol takımı izleyecekler artık. Her şeyin hayırlısı olsun. Çok çok teşekkür ederim.